Merhaba. Son yapılan KDV oranlarındaki değişikliklerden sonra Corpinet sisteminin düzgün çalışabilmesi için bazı ayarlar yapmamız gerekmekte. Bunun için ayarlar menüsü altındaki masraf ayarları kısmına tıklıyoruz. Açılan ekranda 4 tane akordiyonumuzun en üsttekinde son eklenen %10 ve %20'lik KDV dilimlerini görebilirsiniz. Eğer bunlar sizin sisteminizde eklenmemişse kendiniz de elle ekleyebilirsiniz. KDV oranlarının eklenmesinden sonra mevcut olan KDV oranlarını güncel halleriyle değiştiriyoruz. Mesela yemek %8 değil %10 olarak güncelleniyor. Ancak %8'lik yemeklerin yemek faturalarında kullanılabilmesi için bunu aşağıya yeni bir satır olarak ekliyoruz. Aynı şekilde seyahat konaklama %18'i %20 olarak güncelleyip eski KDV oranını aşağıya ekliyoruz. Bunu bütün değiştirilmesi gereken KDV dilimleri için uyguluyoruz. Daha sonra eğer işlemimiz bittiğinde tamama basarsak İnsan kaynakları altına masraflarımız ekranına geldiğinde yeni masraf ekleyeceğimiz zaman artık akaryakıt seçilecekse yeni %20 ve eski %18 dilimi, aynı şekilde yemek için yeni %10 ve eski %8'lik dilimi ya da seyahat konaklama %20'lik yeni dilim eski %18'lik KDV oranlarını buradan seçip işleyerek yolumuza devam edebiliyoruz.